Müzede resim çekmek yasak.
Çekmiyorum zaten.
Belki çekersiniz de bir tatsızlık olur diye söyledim.
Teşekkür ederim.
Yasalar küçük hırsızlıklara karşı acımasızdır da.
Buraya resim seyretmeye geldim, tablo çalmaya değil.
Pardon, hırsız derken ben de sizi değil, tabloyu yapanı kastettim. Ressam düpedüz Tintoretto'dan çalmış. Ama sanatta eşkıyalığın adı esinlenmedir. Yalnız belli, ressam kıvrak bir esinlenici. Her şey ustaca sahnelenmiş. Tintoretto'nun ritmini aynen kapmış, dengeleme iyi. Ve bakın, aynı ışık çelişmeleri. Gene de usta bir hırsız budala bir sanatçı bozmasından daha önemli bence.
Açıklamanız için teşekkürler. İzin verirseniz yalnız seyretmek istiyorum.
Bağışlayın, amacım sizi sıkmak değildi.
Biliyorum, bunları anlatmak göreviniz. Ama yorulmanıza gerek yok. Ben zaten çıkıyorum.
Hı?
Ne emredersiniz?
Gin tonik lütfen.
Ne güzel bir rastlantı değil mi?
Müze erken mi kapanıyor?
Yo.
Yoksa siz işi mi bıraktınız?
<laughs> Siz beni müze bekçisi filan mı sandınız? <laughs>
Orada daha rahat edersiniz. Teşekkür ederim.
Aynı hanımefendininkinden. Fotoğrafa meraklısınız galiba. İstanbullu musunuz?
Burada yaşıyorum.
Ben İstanbulluyum. Kıbrıs'a tarım işleri için geldim. Bir pilot bölge seçeceğiz. Bakanlık gönderdi beni. Ziraat yüksek mühendisiyim. 29 yaşındayım, bekarım. Tanışmanın sevincine.
Hoş olmuyor bu yaptıklarınız.
Neden? Ha, anladım. Kahveden rahatsız oluyorsunuz. O zaman Park Otel'de buluşalım. Park Otel'in barında. Beğenmediniz. Doğru, kalabalık olur. Heh, buldum. Magosa'da. Otello'nun kalesinde. Siz de Desdemona olursunuz. Sevinçten konuşacak halde değilim. En tatsız saniyelerimiz böyle geçsin Desdemona.
Evliyim ben.
Hoş geldiniz Sayın Akyol.
Uğur Karay, İstanbul'dan resmi bir misafirimiz.
Memnun oldum.
Memnun olduk, bekliyorduk. Geldiğinize sevindik.
Buyurun efendim.
İyi akşamlar.
Buyurun.
Hoş geldin.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Yalnızsınız, gene mi Londra'ya gitti Ali Rıza?
Evet, bugün.
Sizi yalnız bırakmakla hata ediyor. <laughs>
Çağırdılar. Salı günü de işi vardı burada. Gümrükten malların çekilmesi gerekiyor.
Anladım. Uğur Bey, sizi Kıbrıs'ın en zarif, en güzel hanımıyla tanıştırayım. Nesrin Hanım, çok değerli bir iş adamımızın, Ali Rıza Bey'in eşidir.
Tanıştığımıza sevindim.
Uğur Bey de ana vatandan bize yardım etmeye gelmiş bir yetkilidir.
Nasılsınız efendim?
Ne kadar da gençsiniz.
<laughs> Ayakta kaldınız, oturalım lütfen.
Buyurun.
Buyurun, buyurun efendim, buyurun. <laughs>
Hoş geldiniz. Şerefinize.
Şerefinize.
Olur.
Bir şey ister misin güzelim?
Hayır.
Sizi çok iyi gördüm Nesrin Hanım. Öyle değil mi beyefendi?
Hmm.
Siz bir şey içmiyor musunuz hanımefendi?
Dokunuyor. Geçen kış sarılık geçirdim, doktor pek içme dedi. Hem içkiye ne gerek var efendim? Etraf yeterince sarhoş ediyor zaten. <laughs>
Neler kaynatıyorsunuz beyefendiyle?
Hiç. Uğur Bey'e dostları tanıtıyordum. İzninizle.
Rica ederim.
Siyasi duruma ne dersiniz Sayın Akyol? İdeolojik çatışmalar arttı.
İdeolojiler birer aldatmacadan ibarettir. Kağıt üzerindeki düşüncenin günü dolmuştur. Ancak yarattığımızla topluma hizmet edebiliriz.
Müsaadenizle.
Rica ederim, buyurun. İdeolojik kavgalar gelişmekte olan toplumların kalkınma hızının yabancı mihraklı darbeleridir. Bu nedenle yeni insanları, yeni hayatı yaratacak tarım, sanayi projelerinin uygulanmasına geçiyoruz.
Doğru.
Yakın bir gelecekte bütün dünyada saygınlık kazanacağız. Sağlığınıza.
Akyol başladı yine. Herkesin bir işi var onunla.
Eğleniyor musunuz?
Evet, her şey çok güzel. Buyurun.
Rahatsız olmasaydınız.
Rica ederim, buyurun. Hep böyle toplantılar yapılır mı Kıbrıs'ta?
Belli bir katın insanları arasında.
Her şey garip burada. O yaşlı adam bu genç kızın kocası galiba. Köhne yoz bir kalabalık.
Doğru.
Niçin hep heykel gibisiniz? Böyle bir geceyi ancak deniz paklar. Yarın Ambella'nın havuzuna gideceğim ve her şeyi unutacağım.
Çok kolay unutuyorsunuz herhalde.
Sadece tatsızlıkları.